Gözümü çıkartacaksın be!
İyi akşamlar.
Soner? Senin ne işin var burada?
Okul çıkışı Mesude ile konuştum, o söyledi. Sonra biraz ben de araştırdım. Olanları öğrendim.
İyi de niye geldin?
Yardımcı olabilirim.
Sen ne yapabilirsin ki?
Annenizi sizinle görüştürebilirim mesela.
Biz saatlerdir uğraşıyoruz. Annemle görüşmeyi beceremedik. Araya hatırlı insanlar, gazeteciler girdi ama boşuna. Sen ne yapabilirsin ki?
Çünkü sizi annenizle görüştürmezler. Soruşturma da devam ediyor.
Sen nereden biliyorsun?
Anneni görmek istiyorsun. Başka?
Başka... Ne tuhaf, aklıma bir şey gelmiyor.
Neyse. Önce bu işe bir bakalım. Sonra bir şey lazım olursa yine ilgileniriz. Burada bekle.
Anne.
<sighs>
Benim'in yanındaki çocuk kim?
Mektepten arkadaşıymış.
Anarşistin teki belli. Şu kılığa kıyafete bak. Zibidinin teki.
Hiç bile değil. Çok efendi bir çocuk.
Hiç gözüm tutmadı anne.
Ali, eve gidip oradan mı beklesek?
Yok abi siz gidin. Ben buradayım, bekleyeceğim, ne olur ne olmaz.
Ben de gitmem. Durun burada.
Gündüzki amir değişmiştir. Belki görüşmeme izin verirler.
Hiç umudum yok benim.
Tamam.
Dur. Tamam. Ne demek tamam? Ne oldu?
Oldu. Kahvede babanla kardeşlerini bekle.
Aylin,
Efendim?
iyi misin?
İyiyim. Bu durumda ne kadar iyi olunursa.
Cemile Akarsu'nun akrabası siz misiniz?
Evet.
Görebilirsiniz. 5 dakika. Yalnız sadece birinci dereceden akrabalar.
Ben haber vereyim.
İyi bir gelişme.
Evet. Öyle.
Cemile! Cemile! Benimle gel.
Osman iyi mi? Çok iyi. Osman'a iyi bakın. Sen merak etme. Sakın üzülme.
Bir hata yaptım ben.
Cemile, yarın mahkemeye çıkacaksın. Bütün ifadeler senin lehine olacak. Tamam mı? Caroline de her şeyin kaza olduğunu söyleyecek. Sen de lütfen sadece her şey kazaydı de. Ne olur başka bir şey söyleme. Her şey kazaydı. Tamam.
Süre doldu.
Mahkemeden sonra çıkacaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.